Herkese merhabalar. yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Hakmar marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Harika ürünler geliyor, hiçbirini kaçırmamızı tavsiye ediyorum. İlk olarak Paşabahçe marka üç yüz altmış C C meşrubat bardakları geliyor, üçlü. Fiyatları on iki doksan beş. Farklı renklerde metal kara ekmek sepetleri geliyor. Ürünlerin fiyatı otuz dokuz doksan. iki yüz beş C C cam kulplu bardaklar gelecek. Şık görünümlü bardakların fiyatları iki kırk beş. Paşabahçe markalı ürünlerdir. Paşabahçe'den borcam dikdörtgen tepsi geliyor. Tepsinin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Bu hafta harika ürünler geliyor. Hiçbirini kaçırmamızı tavsiye ediyorum. bir ile on yaş arasında cepli çocuk alt takımlar geliyor. on bir doksan beş ürünlerin fiyatları. Farklı renklerde bayan ev içi ayakkabılar gelecek. Şık görünümlü fiyatlar on yedi doksan beş. Üçlü bay bayan soket çoraplar geliyor. altı nokta elli kuruş fiyatları. Mehtap marka mini tava tencere çeşitleri geliyor. Fiyatları on dokuz doksan beş. Çelik su ısıtıcı geliyor. bir nokta sekiz litre kapasiteli, bin beş yüz watt çalışma gücünde. Elektrikli çelik cezve de gelecek altmış dokuz doksan beş fiyatı ile. Ürün dört fincan kapasiteli, ayrıca sekiz yüz watt çalışma gücünde. kırka kırk santim ebatlarına dekoratif kırlent kılıfı geliyor. altı yetmiş beş ürünün fiyatı. Yastık alezi gelecek ikili kapitonelidir ürünler on dokuz doksan beş ürünlerin fiyatları. elliye yüz santim ölçülerinde el yüz havlusu geliyor. Ürünün fiyatı on dört elli. otuz bir santim ebatında Vintega metal süzgeç geliyor. Süzgecin fiyatı on iki doksan beş. elli üç santim ebatında Vintega marka metal sini de gelecek. Sininin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. dört yüz yirmi C C ebatında Paşabahçe markalı kapaklı saklama kapları geliyor. Ürünün fiyatı beş doksan beş. Boyama seti geliyor üçlü dokuz doksan beş. on ikili sulu boya setinin fiyatı on bir doksan beş. Çocuklara özel oyuncak yapboz geliyor on dört doksan beş fiyatı. Dinarsu markalı farklı modellerde bebek battaniyeleri gelecek. Battaniyelerin fiyatları otuz dokuz doksan beş. Çift kişilik polar battaniyeler de geliyor. Farklı renklerde gelecek ürünler. Ürünlerin fiyatları yirmi dört doksan beş. elliye yetmiş santim ölçülerinde boncuk silikon yastık gelecek. Ürünün fiyatı on dokuz doksan beş. yedi inç ebatında çift kameralı, zoom ve E B A uyumlu Winner Pro Eve iki bin yirmi bir tablet P C geliyor. Tabletin fiyatı beş yüz doksan dokuz nokta doksan beş kuruş. Ayrıca kırk T L değerinde kılıf da hediyeli bu ürünün yanında. Paslanmaz çelik gövdeye sahip yüksek hassasiyetli tuz karabiber değirmeni geliyor. Ürünün fiyatı elli dört doksan beş. Mutfak terazisi de gelecek. Terazinin fiyatı kırk dört doksan. Terazide daralma özelliği var. Ayrıca otomatik kapanmalı, dokunmatik de ekrana sahip.
iki metre uzunluğunda U S B grup priz geliyor. Fiyatı kırk dokuz doksan beş. Üçlü prizin fiyatı dokuz doksan beş. Beşli fiş topraklı prizin fiyatı ise üç doksan beş. Sıvı göçürmez özelliğiyle mutfak önlüğü gelecek şık desenli beş doksan beş ürünlerin fiyatları. kırka altmış santim ölçülerinde ikili mutfak kurulama bezleri geliyor. Farklı renk ve farklı modellerde gelecek ürünler. Ürünlerin fiyatları sekiz doksan beş. Farklı ebatlarda dijital baskılı halılar geliyor. yüz elli iki yüz yirmi santim olanın fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş, yüz yirmiye yüz yetmiş santim olanın fiyatı doksan dokuz doksan, seksene yüz kırk santim olanın fiyatı ise elli dört doksan beş. Kadife desenli bayan taytlar geliyor. Fiyatları otuz dört doksan beş. bir on beş yaş arası farklı renklerde kız erkek çocuk alt takımları geliyor. Ürünlerin her birinin fiyatı on dört doksan beş. Çocuk oyuncakları da geliyor. Oyuncak yarış motosikletinin fiyatı on yedi doksan beş. Oyuncak helikopterin fiyatı ise on dört doksan beş. on pozisyonlu kesme özelliğine sahip S C sekiz yüz on tıraş makinesi gelecek. Ürünün fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş. Ayrıca iki yıllık firma garantisi var bu üründe. Şarj süresi ise sekiz saat. Spor malzemeleri de gelecek. yirmi beş altmış santim ölçüsünde boks torbası geliyor. kırk dört doksan beş fiyatı ile. üç kilo ağırlığında dumbbell seti geliyor. yirmi dokuz doksan beş ürünün fiyatı. Silikon farklı renklerde atlama ipi gelecek. sekiz doksan beş fiyatı ile. Reoflex yirmi yedi doksan beş. Barfix kapı barının fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Oyuncak mutfak aletleri seti kırk dokuz doksan beş. Hareketli bebek atlı modelleri doksan dokuz doksan beş. Oyuncak mutfak setinin fiyatı ise yirmi beş doksan beş. üç yüz parçadan oluşan bambu çubukların fiyatı otuz dört doksan beş. Puzzle Baby eğitici on iki doksan beş. Reversi koridor zeka oyunu fiyatı on dokuz doksan beş. Ahşap Dedektif X-Taş zeka oyunu fiyatı ise otuz dört doksan beş. yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Hakmar marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceledik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.